Muhterem kardeşlerim, şu anda aramıza teşrif edip ismi bize gelen kardeşlerimizi takdim ediyorum. Konya Tepeköy Belediye Başkanı Mevlüt Boydak. Nevşehir Karasenir Belediye Başkanı Nail Çelik. Ankara Bala Karakeçili Belediye Başkanı Mustafa Aydemir. Şanlıurfa Akçakale İlçesi Belediye Başkanı Feyyaz Gündoğan. Yine davete icabet ederek buraya gelen Refah Partili il başkanlarını takdim ediyorum. Ankara İl Başkanı Ahmet Ertop. Sakarya İl Başkanı Cemal Kamacı. Bitlis İl Başkanı Mehmet Bakır Ayta. Rize İl Başkanı Ömer Faruk Altıkaya. Karaman İl Başkanı Nazım Boynukalın. Muhterem kardeşlerim, şimdi 1984 mahalli seçimlerde belediye başkanlığını kazanan ve Türkiye'de ilk defa, ikinci defa kazanan Şanlıurfa'nın belediye başkanı İbrahim Halil Çelik hitap edecek.
Esselamun Aleyküm. Gönül davamızın Anadolu topraklarının sayfalarına oya gibi nakış nakış incelikte işlemesine vesile olan, bundan tam 20 yıl önce muhterem Genel Başkanımızın huzurunda belediye hizmetlerini kanalla, yolla, suyla, taşla, toprakla ifade etmek istemiyorum. Gereği şudur: biz kanalizasyonları yaparken insanlarımızın gönül bağlarının kanalını açmak mecburiyetindeyiz. 1580 sayılı belediye yasasının birinci maddesinde insanların doğumundan ölümüne, refahına kadar zaten ifadesini buluyor. 50 küsür yıldır çıkarılan bir kanunun birinci maddesinde refah maddesi 84'te Türkiye'nin iki büyük ilinde ve 15'e yakın kasaba ve ilçesinde belediye başkanlığını kazanmıştı. Yüce Rabbimize hamd ediyoruz ki biri aramızdan kaçtı. Kaçtığı gibi kazdığı çukura düşerek yeniden Şanlıurfa'nın Kanlıvan'ın o inançlı insanı yeniden kaleye refahın bayrağını dikerek kaybedilen yeri bir daha kazanarak 5 anlamlı ilimizin 2. Kurtuluş Savaşı'nın gönül ateşini yakacak yerlerin yeniden refahın bayrağını dalgalandıran 11 Nisan 1920'de daha Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmamışken kendi kendisini kurtaran şehrin 5 Şubat'ta yine Sütçü İmam'ın torunları, o dönemin belediye başkanının bugünkü torunu Ali Sezal kardeşimizin, Sivas'ımızın, Konya'mızın ve Van'ımızın, Türkiye'nin her tarafında Anadolu toprağının şuhada toprağını yeniden 20. yüzyılın bitiminin 21. yüzyıla girdiği zaman en büyük mimari saha insanlarımızda olacaktır. Asıl olan insanımızın imarıdır. Asıl olan insanımızın inanç yönündeki takviyesidir. İnançlı insan olunca bugünün Batı medeniyeti evlerimizi eşyaya göre düzenlemiş. Buraya mobilyayı nereye koyacaksın? Buzdolabını nereye koyacaksın? Televizyonu nereye koyacaksın? Ama milli görüşündeki ev zihniyeti önce insanın rahat edeceği, insanın huzur bulacağı mekanı meydana getirecektir Allah'ın izniyle. Ve biz Şanlıurfa'da gerek Eyüp Kent, gerekse Ferrah Kent. Dikkat ederseniz bu iki manalı, iki önemi olan kent projelerini gündeme getirdiğimiz zaman en büyük etken neden bu Ferrah Kent acaba Refah Kent midir diye kafalarda soru meydana geldi. Bunu anlamaya ne gerek var? Zaten Urfa'da refaha ferah diyor, benim gönlüm ferah oldu diyor. Onun için bilmeyen de yoktur. 1984'te belediye başkanlığını devraldığımız zaman 994 milyon bütçemiz vardı. Şimdi 28 milyar. Kısaca bir tarifi. Elhamdülillah şehrin ortasından geçen o dönemin Karakoyunlarının yapmış olduğu Karakoyun Deresi maalesef yıllardır şehrin ortasından adaletli şekilde mikrop dağıtan tifosundan kolerasına kadar, dizanterisine kadar eşit şekilde mikrop dağıtan derenin ıslahını Memleketin bugünkü iktidarının ana vatanın GAP'la ilgili bakanının 17 milyarı hakkımızı almışız. Allah'ın izniyle Urfa'nın ortasından geçen o Karakoyun Deresi göreceksiniz. Yine yağmur yağdığı zaman gürül gürül temiz sularla ve şehrin kanalının bir damlası oradan geçmeyecek. Üzerinde yeni köprüler, etrafında çocuk alanları, dinlenme parkları ve eski tarihi köprülerin de onarılmasıyla 6 kilometre saha Urfa'ya yeniden kazandırılacaktır Allah'ın izniyle. 179 dükkanımız vardı. 740 dükkana çıkardık. Bu geliri getirmek için yaptığımız. Asıl olan insanımızın kültürünü yükseltmek için Şair Nabi Kütüphanesi açtık. Urfa'yı tanıtıcı, Peygamberler şehrinin yetiştirdiği değerli insanların eserlerini 12-13 tane kitapta neşrettik ve neşretmeye devam edeceğiz. Kütüphanelerin sayısını arttırmaya gayret göstereceğiz. Yol yaparsınız bozulur, kanal yaparsınız çöker, su getirirsiniz kireçli olduğu için borular tıkanır. Ama kalp damarlarını açabilecek, asırlar önce göz nuru dökmüş insanlarımızın kitaplarını, kültürlerini tarihi çapta kitaplar halinde bütün yeryüzü insanlarına duyurmak için çalışma yaptığımız zaman bizden sonrakiler bizi inşallah hayırla yad edeceklerdir. Bu demek değildir ki yol yapmayacağız, yapıyoruz. Gelin görün Urfa şantiye halindedir. Kanalından, suyundan, tekinden, PTT'sinden. Bunlar olacak. Şimdi bütün en büyük gayemiz, ben belediye başkanlığına aday olmadan önceki ana gayemiz Harran Üniversitesi kurmaktı. Muhterem hocamızın iktidarda bulunduğu dönemde aramızda olmayan Abdülkadir Öncel kardeşimiz milletvekilimizken Harran Üniversitesi kurma için kanun teklifi bile meclise verildi. Kadık kaldı. Şu ana kadar herkes vaat etmesine rağmen 7 tane milletvekili var. 7'si de vaat ediyor. Fakat Rabbim nasip edecek inşallah Milli Görüş meclise girdiği gün ilim aleminin sarayının temel taşlarını oluşturan Harran Üniversitesi'nin büyük alimlerinden Muhammed Cabir'inden, Sabit bin Kurras'ından, Şeyh Hayatül Harrani'sine kadar o insanların yaşadığı dönemi yeniden meydana getirmek için Allah'ın izniyle Harran Üniversitesi milli görüşün iktidarına nasip olacaktır.
Belediye her insanın yaşadığı ölümünden mezarına, hatta mezarda da işimiz bitmiyor. Mezar taşlarını bekçilik yapmak da bizim görevimiz. Etraflarını çevirmek de bizim görevimiz. Öyleyse onun için şehir emini demişler belediye başkanlarına, şehir emini. Belediye protokol kapısı değildir. Herkesin rahatlıkla girip çıkabileceği bir yerdir. Halkın kendi öz malıdır. Nasıl biz milli görüşü milletimizin öz görüşüdür diye göksümüzü gere gere söylüyorsak, o şehirde yaşayan her insan da belediye kapısına rahatlıkla gitmeli, protokol kapısından çıkarılmalıdır. Bir. İkincisi, düğünde, cenazede, sünnette, namazda, kavgada, düğünde, dövüşte belediye başkanına herkes her şeyi sorabilmeli, ihtiyacına derman olabilmek için rahatlıkla gün 24 saat kapısını çalabilmelidir. Belediye milli görüşün elinde olduğu süre içerisinde Halil Ürün kardeşimiz gayet iyi izah ettiler. Bu belediye başkanları başımıza bela oldu diye söylüyorlar. Ne diyorlar? Ne yediriyorlar ne de yiyorlar diyorlar. Ama bunun yanında dua eden insanların sayısı binlerce, on binlerce. Neden? Evine su gitmemiş. Su ölüye de lazım, diriye de lazım, kurda da lazım, kuşa da lazım. Allah size de lazım, Allah'lıya da lazım. O bakımdan suyu sen götürüyorsun adamın ayağına. Sana dua etmez de kime dua eder? Edecek. Bu saymış olduğum ki zamanda daralıyor. Kısaca haddi aşmamak için son cümlelerimi toparlayarak huzurlarınızdan ayrılacağım. Şunu samimiyetle söyleyeyim ki Erzincan ve Sivas'tan geliyoruz. Milli görüşün gönül erlerinin Anadolu topraklarını yeniden fethe çıkan 2. Kurtuluş Savaşı'nı yapacak milli görüşçülerin gün be gün, ama öyle bir günle geliyorlar ki Allah'ın izniyle gün yakındır. O fethe çıkacağız. Güneşe göç var. Duran biz olmamalıyız. Biz de yürüyeceğiz. Öyle yürüyeceğiz ki Allah'ın izniyle zaman olur, çağ olur. Her gün onların olmaz ya. Bir gün bizim çağ olur diyor. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Esselamun Aleyküm.